Merhaba arkadaşlar. Furkan parka geldi. Parkta arkadaşıyla parkur oynuyor. Evet Furkan, evet Meryem, hadi bakalım. Evet Furkan çıkıyor. Evet, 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 aferin sana. Aferin Furkan'a. Evet, şi- şimdi yavaş yavaş in. Harikasın. Aferin, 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 aferin. Alkış yap kendini.
Ben kazandım. Bir daha.
Tamam, şimdi denge, denge parkuru yapalım. Evet, ayağa kalk. Öyle mi yapıyorsun? Evet, Furkan yeni bir şey geliştirdi. Furkan tek ayak üstünden denge kaydediyor. Evet Furkan. Evet, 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 evet. Evet, harika. Furkan kazandı. Furkan hiç durmak bilmiyor. Furkan yine başladı. Furkan buradan geçiyor. Evet, Furkan tırmanıyor. Evet, Furkan tırmanıyor. Aferin. Yavaş, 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 yavaş. Ellerini bırakmazsan hiç düşmezsin, tamam mı? Dikkat edince. Aferin.
Sonunda hepleri tuttu.
Evet, evet.
Hastala bak. Geldi.
Evet Furkan, oradan bacak aşırabilir misin? Ben tutacağım seni buradan. Heh, gel.
Sen de bekle.
Çık yukarı. Çık, bir tane daha çık. Bir daha çık. Evet, bir daha çık. Meryem gibi yap.
Sen de orada bekle.
Elini...
Anne kucağıma al.
Tam. Ver elini. Kucağıma alamam. <laughs> Tamam, o zaman olduğun gibi. Hadi tamam. Hadi gel bakalım. Gel hadi gel. Gel, iki elim de boşaldı. Gel, tutacağım seni.
Aşağı inip kazanacağım.
Tamam, aşağı in kazan, evet. Evet, Furkan bir dahaki seneye yapar bu işi.
Anne böyle böyle.
Tamam. Evet.
Evet, şimdi Furkan Furkan halat yapacak.
Her şey sesini de.
Evet arkadaşlar, Furkan oynamaya devam ediyor. Furkan hoşça kal der misin?
Hoşça kal.
Biz e, tekrar başka bir videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Ve